Herkese selam. 3. YouTube videoma hoş geldin.
Ay. Çok yakından geçiyor. Az önce bir tane kız şey dedi. Burada workshop mu var? Bir şey değil mi? En sevdiğim yer. Bu hayattaki en büyük korkum karganın kulağımı koparması.
Şimdi TikTok'ta en çok viral olan yere
İmdat! Polis! Ambulans! Uzun bir süre daha buraya uğrayacağımı düşünmüyorum. Çok darlandım.
geldim. Evet, uzun zamandır video falan çekmiyordum. Aslında hedefim haftada bir video atmaktı ama çekemedim. Biraz da açıkçası vlog çekmek zor geliyor, böyle konuşmak. İnanın bana bu videoya başlamadan önce bir 10 tane falan video çektim. Her neyse, bu sefer son. Her ne olursa olsun bunu atacağım. Şimdi hazırlanacağım. Yani aslında makyajımı falan yaptım. Sadece saçım kaldı. Bunu da saçıma şuralarım biraz hacim kazansın diye taktım. Şimdi çıkarayım. Bu arada gideceğimiz yer Güvener Pasajı. Ben aslında bir kere gittim ama çok kalabalık olduğu için bir şey alamadım. Hevesim kaçtı bir de çok kalabalık olunca. Bu sefer inşallah bir sürü şey alacağım. Ve yaz takı alışverişimi yapıp bitirmek istiyorum. Şöyle takılarımı göstereyim size. Bunu Temu'dan aldım. Bunu nereden aldım? Bakırköy'den aldım. Bu da hediye gelmişti. Bir markadan. Küpelerim. Her neyse. Şimdi saatlerimi sprey sıkacağım. Ağzıma girdi. Bu arada yeni bir kamera aldım. Şöyle size göstereceğim şimdi. Artık vloglarımı bununla çekeceğim. Şöyle size çıkmadan önce biraz vakit geçirelim beraber odamda. Masam. Evet, dağınık olduğunu farkındayım ama bir gün beraber düzenleriz. Bunları da yeni aldım. Beğendim, tatlı oldu. Bir de şunları asacağım. Bu da çantalarım. Saç ürünlerim. Bunları bir gün detaylı olarak size göstereceğim. Şimdi çıkacağım. Galiba hava biraz serin. O yüzden üstüme şu ceketi alacağım. Mayıs ayındayız. Hala yaz gelmedi. Tabii böyle biraz terleme ihtimalim de olabilir ama yapacak bir şey yok. Üşümekten iyidir diye düşünüyorum. Şöyle. Size çantamı da göstermek istedim. Hazır yaz gelmedi. Bunu doya doya takmak istiyorum. Çünkü çok tatlı bir çanta. Şöyle.
Hazırsak çıkalım hemen. Şimdi çıktım. Hava bayağı kapalı. Yağmur yağacak gibi. Anasını satayım, İngiltere'ye döndük. Bir türlü gün yüzü görmedik. İstanbul olarak. Maalesef. Neyse. Ben Marmara'ya gidiyorum. İnşallah yağmur falan yağmaz. Yanlışlıkla kılıfım ve ceketim uyumlu olmuş. Kombin. Florya. Adem'e takı almaya gidiyoruz. Şimdi Sirkeci'de indik. Önce bir kameralar çarşısına gideceğiz. Kamera için bir şeyler almamız lazım. Flash alacağım. Bir de ne alacaktım? Tripod alacağım. Sonra da takıcılara gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Turkish Delight. Of, canım çekti ama diyetteyim. Her zamanki gibi. Yine diyete başladım. Ya ben aslında kahvaltı ettim ama buraya gelince yine ay çok yakından geçiyor. Meşgul olduğumu söylüyorsa rahatsız etme. Kıymetli olsan zaten meşguliyetinin bir parçası olursun. Bugünün sözü. Kameracılar çarşısında işimizi halledemedik. Şimdi Sony'nin deneyim merkezi varmış. Deneyim merkezine gideceğiz. Çünkü kamerayı telefona bağlayamıyorum. Onu çözmemiz lazım. Sonra bir şeyler alacağız. Buraları bayağı seviyorum bu arada. Hoşuma gidiyor. Sadece çok kalabalık ama olsun. İşlerimizi hallettik. Pasaja doğru gidiyoruz şimdi. Size biraz Eminönü gezdireceğim. Şimdi TikTok'ta en çok viral olan yere gidiyoruz.
Bir sürü şey var. Şimdi bunları seçiyoruz, sonra abiye veriyoruz. O takıyor galiba. Yanlış bilmiyorsam.
Var mı?
En sevdiğim. Ama takım nasıl olur bilmiyorum.
Hep kullanırsan var. Gümüş rengi varsa da nerede? Yani
Güzel.
Bakayım.
İç açılıyor mu? Evet, şu an saçım.
Evet.
Evet. Şimdi bunları topluyoruz. En son şey yapacağız.
Ama mavi yaptım.
Karar vereceğiz.
Göremiyorum.
Ha, buraya kesinlikle daha erken gelmek gerekiyor.
Böyle bir şey var.
Gel şurada kızlar ne yapıyor ona bakalım. Aşko bu kim?
Amcam.
Aa, adı ne?
İsmi Sezar. Bak Sezar amcam.
Aa, öldü mü aşko?
Trafik kazasında kaybettik.
Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Şöyle halkayı açıyoruz, tamam mı?
Şunun metalinden var mı kare?
Hı hı.
Yok. Tam ortaladım ben burayı. Ortaya mesela ne takacaksınız?
Şu olsun.
Şöyle. Sonra şu kadar.
Tamam, kolay.
Tamam. Eğer yapamazsanız yardım isteyebilirsiniz.
Tamamdır. Şimdi ben bunları seçtim. Güzel olur diye düşünüyorum. Burada takacağız beraber.
Just the way it goes. Just the way it goes.
Ben biraz yoruldum. Şu kırmızıyı bitirdik. Göstereceğim daha detaylı. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Yes. Güzel. Bitti mi?
Hayır. Bir de bunu takacağım dedim ya.
Oldu.
Bunu buraya. Şimdi önce
Zevkli mi yapmak?
yani ilk başta zevkli oluyor. Sonra bakıp sıkılıyorsun yani.
Hadi lan.
Bitsin de gidelim moduna giriyorsun.
Az önce bir tane kız şey dedi. Burada workshop mu var? Eminönü'nde workshop. Sonuçta bir tane daha takacaksın, değil mi? İki tane kolye yaptım ben. Şöyle göstereceğim hemen. Bunu çok beğendim. Bir tanesi şöyle. Bir tanesi de kırmızılı. Bu şekilde.
Ben kırmızılıyı daha çok beğendim.
Aslında evet, kırmızılı da çok güzel. Şimdi ne kadara gelmiş oldu bunlar? Sen ne kadar ödedin?
Oraya.
600 TL ödedim ama kullanmadığımız charmlar oldu. Onları iade edebildik. Parasını geri aldık. Şimdi şuna pal pal yaptım. 60 TL. Uzun bir süre takı almayacağım.
Son paranla gidip bir tane tahta aldıydın. O neydi? Huzur veriyor falan diyordun.
Palo Santo.
Şimdi takılarımızı aldık, her şeyimizi aldık. Uzun bir süre daha buraya uğrayacağımı düşünmüyorum. Çok darlandım ama mutluyum. Güzel kolyeler oldu. Siz de gördünüz. Beğendiniz mi bilmiyorum ama şimdi Mısır Çarşısı'ndayız. Yemek yemeye gidiyoruz. Acil açım. Ben et döner yemek istiyorum ama bazıları balık yemek istiyor. Balık yemeye gidiyoruz Karaköy'e. Bunun için diyetimi bozdum ben.
Değdi mi?
Neydi? Şimdi Galata Köprüsü'nden yürüyeceğiz. Bir şey değil mi? En sevdiğim yer Galata Köprüsü. Neden bilmiyorum ama bir zaafım var Galata Köprüsü'ne. Karşıya geçeceğiz.
Şeyine giriyor ya hani o mesela
Buradan geçmemiz gerekmiyor mu? Ne köprü?
<laughs> Alt geçitten geçeceğiz. Simit de çok güzelmiş.
Ya yine istediğim gibi yüzükler bulamadım. Galiba onları Temu'dan alacağım. Böyle çiçekli falan. Sarı, vintage dursun. İçmedim. Bu sular temiz mi? Elimi kurutuyorum şu an.
Kıvırcık olmanın avantajı.
Havlu kullanmanıza gerek yok. Galata Port'a geldik. Bir şey söyleyeceğim kargalarla ilgili. Bu hayattaki en büyük korkum karganın kulağımı koparması. Haberlerde vardı ya, hatırlıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum.
Karga adamın kulağını kopartmış götürmüş.
Ya bir insanın kargalardan dolayı böyle bir korkusu olması çok tuhaf değil mi?
Olabilir ama. Ya da düşünsene bir gün telefon elinde karga alıp kaçıyor ya da leylek.
Dünyadaki en büyük korkun karganın kulağı ısırması. Yani deprem, başka felaketler falan değil.
Hayır, onlardan da.
Şunun
Oğlum çok korkmuş ya. Öyle korkuyorum, ne var? Ben nazik bir kızım. Kırlarda koşup oynarım. Bu hayatta en sevdiğim hayvan kumrudur. Küçük kuştur. Selam. Şimdi Galata Port'a geldik. Bir işimiz var, onu halledeceğiz. Sonra şeye gideceğiz. Balıkçı. <laughs> Unuttum. Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi önce yemek yiyoruz. Balık ekmek yiyeceğiz. Sonra bu bohem bileziklerinin satıldığı yere gitmemiz lazım. Gideceğiz, gider miyiz? Gideriz. Tamam. Kızlar umarım bulabilirim. Çok güzel bileklikler var. 2 euro, 3 euro. Kaç TL oluyor? Euro ne kadar? O kadar acıktım ki yemek yemek için sabırsızlanıyorum. Ha, diğerinden daha mı iyi?
Evet, evet. Kesinlikle çok beğendim.
Biz okula geç kalacağız. Biz geç kalacağız. TikTokçular bilir.
Afiyet olsun.
Diyeceğim, bir önceki vlogda da bozuk ekmek yedim. Ama diyetteyim. Ama diyetteyim. Diyetteyim. Bir tane daha söyledik, yarım yarım yiyeceğiz. O kadar acıktık ki. Bir de sabah kahvaltı yaptık ona rağmen. Gerçi saat oldu bayağı. Şu an bunu gördüm ya, doyduğumu hissettim. Gözüm açmış. Yemek çok iyi geldi. Enerji topladık. Şimdi TikTok'ta gördüğüm yere gidiyoruz. Kapının önüne böyle takı makı koymuşlardı. Yani sadece bileklik vardı ama güzel. Böyle bohem tarzı. Gelmişken orayı da bir bakalım. Sonra bir daha gelip bu kadar yürüyemem hayatta. Meşhur bohem takıların satıldığı yerdir. Şuradan bakacağım. Bir şey diyeceğim, çok kararsız kaldım. Şu mor. Bir dakika, şunu beğendim. Bu olsun. Şu moru atıyorum, eliyorum. Şunları beğendim. Şöyle. Bir tane de şöyle küçük bir şey var mı? Böyle bir şey. Evet. Ha. Ama bu da kayboldu içinde. Bence bu... Bir dakika. Çok zor. Bir dakika şu... Aha bu çıkmıyor. İmdat! Polis! Ambulans! Niye bu kadar dar ya?
Şimdi bir tane de şöyle istiyorum. Şöyle nasıl? Bir dakika. Ya bunu beğenmedim. Eliyorum. Vazgeçtim. Şu daha iyi değil mi?
Aynısı diğeriyle aynı değil mi?
Of, keşke sizle konuşabilsem şu an. Ben buldum. Tamam. Ama yine içime sinmedi. Şuradakiler farklı mı? Bir de şuraya bakacağım. Bu daha güzel. Beğendiniz mi? Aşkolar. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün halıcıdayız. Bohem bilezikler bulduk. Şimdi ben bunları seçtim. Bu arada buraya gelmek istiyorsanız biz Galata Port'un oradan geldik. Boğazkesen Caddesi'nden Çukurcuma'ya doğru çıkacaksınız. Haritaya Boğazkesen Caddesi No 76 yazınca geliyorsunuz zaten. Evet, yanlışlıkla güzel bir yere geldim. Burası eski bilmem ne yetimhanesiydi. Biz daha önceden geldik. Bugün yine denk geldik tam halıcının karşısında. Çok güzel bir yer. Burada benim fotilerim de var. Şurada oturup çay içebiliriz. Bu arada güzel oluyor, kalabalık olmuyor, çok sessiz sakin. Kuş sesleri. İnelim. Şurası da var, şurası da var. Ya, şuradan alacağız, sonra oturacağız. Tamam.
Burada.
2 limonata, bir kazandibi 290 TL.
Özlemişsin sen Tamam hadi geldim. Şimdi bırakın geldim diyor.
Çok iyi.
Çabuk gel diyor. Tamam.
Oo, burası ne güzel ya.
Tamam hayatım. Tamam. Hadi öpüyorum. Peki yemeği vardı
Geçen sefer geldiğimizde burada hiç güzel fotoğraf çekilememiştim. Çünkü çok güneş vardı.
Fiyatına göre gayet iyi.
Oradan gelecek olan yerde çekmişler
Çok sinek var.
Bazen böyle
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi içeceklerimizi içip biz de kalkıp eve gideceğiz. O kadar yoruldum ki ama değdi. Şimdi size aldıklarımı tekrar göstereceğim son olarak. Sonra kapanış yapıyoruz. Şimdi bu Y kolyeyi aldım. 200 lira gibi bir şeydi. Bu arada daha ucuzu vardı. Sonradan gördüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Sonra bu kolyeyi beraber yaptık. Şöyle göstereyim. Güzel oldu, bunu beğendim. Artık fotoğraflarımda görürsünüz bol bol. Sonra bu kolyeyi yaptık beraber. Bunu da beğendim. İçime sinen bir kolye oldu yani. Şöyle. Sonra şu bilezikleri aldık. Şöyle göstereyim. Son olarak da halhal almıştım da halhalı nereye koydum? Bir de şöyle bir halhal aldım. Bunu isterseniz kolye falan da yaptırabiliyorsunuz. Bu kadardı. Umarım bir sonraki videoda yine alışveriş yaparız. Bir şeyler alırız beraber. Şimdilik kendinize iyi bakın. Seviyorum. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı asla ve asla unutmayın. O kadar.